Söylesenize kombini.
Kanka sana söylemeyeceğim, sen gitsene. Sen polis değilsin.
Aşkım benim, saçmalama, ne demek polis değiliz ya.
Olmaz. Beni böyle kandıramazsın.
Kim o? Öyle diyen?
Tutuklayın memurum, tutuklayın.
Şiddet uygulamayın kıyafetini yapan bir ofisera.
Hak etti. Hak etti, hak etti, tutuklayın.
Konuşsana bir daha. Konuşayım. Bu değil.
<laughs> Bu değil, bu değil.
Hanımefendi buyurun.
O da değil. Burada değil ki
O da değil, o da değil.
Aa, pardon.
Hadi
Dışarıda ama.
Bana bakmadı, bana bakmadı.
Hangi orospu çocuğu?
Hayda.
Konuş bakayım amca.
Ben değilim, ben değilim. Ben erkeğim.
Anlatabiliyor muyum?
Çok iyi. O nasıl yapacaksın şimdi bu şekilde?
Benim tipa bile değişiyor ya, biliyor musun?
Ne yapıyorsun abla?
Nasılsın?
Kanka gider misiniz acaba?
Nasılsın?
Konuş be.
Hani ilk aşkım bendim, tek aşkım bendim.
Konuşuyorum.
Ya.
Arkadaşlar gider misiniz acaba?
Ha, tek gerçek hani oydu lan amına kodumun oğlu.
Hani tek aşkım bendim.
Arkadaşlar gider misiniz?
Hayda.
Gençler sıkıntı mı var ya? Buyurun yardımcı olalım.
Arkadaşlar gider misiniz?
Yapsana bir ses.
Yapabiliyor mu?
Ne yapayım?
Bir konuş bir konuş.
Aman.
Libas.
Çocuk sesi var bende.
Kız yap kız.
Salak onu mu diyoruz biz?
Kanka kız sesi yok bende.
Kız yap kız.
Kız sesi yok bende.
Libas.
Ha.
Hadi.
Oğlum kız o zaman yapan amına koyayım, bak bir yapmıyorsa.
Ya salak.
Gelin benimle.
Gel.
Bırakır mısın beni?
Gel.
Canım benim. Yok, hayır gelmeyeceğim.
İyi, buraya gel.
Adamın oğlum
Buraya gel.
Buraya gel.
Gelmeyeceğim.
Oğlum şımarma, buraya gel bak.
Buraya gel.
Oğlum adamı salın vallahi kamuyu yapıştırırım ha.
Memurum şu arkadaşları şey yapar mısınız?
Ya yapıştırmazsan amına koyayım. Şunu ver de bana bir.
Bak.
Lan adamı kaçırıyorlar gözümün önünde.
O elemanlar iyi göt ettik ama.
Memurum şu arkadaşları şey yapar mısınız? Memurum bakın taciz ediliyorum ben
ya,
Oğlum.
istemiyorum.
İki dakika gel şuraya bak.
Arkadaşlar istemiyor sizi, bir uzaklaşır mısınız?
İyi. O beni tanıyor.
Uzaklaşır mısınız?
Uzaklaşsana, uzak.
Yo tanımıyorum beyefendi sizi.
Kamuyu yapıştırırım.
Ya nereye tanımıyorsun oğlum? Şimdi şaplığa vuracağım sana şimdi.
Siz kimsiniz?
Şaplığa vuracağım sana şimdi.
Kimsiniz?
Boris.
Aa, tehdit ediyor beni.
Bak bir kamuyu atarım senin suratına.
Tehdit ediyor memurum beni.
Bence
Ne oluyor
Bu kılıkla mı atacaksın?
atamazsın ya.
Ben atarım, ben PD bile değilim de bu kılıkla
Bu kılıkla mı
Bedenini bana da versene ya.
atacağım. Emin misin? Çekilin, çekilin beyler, çekilin.
Bu kılıkla mı? At.
Çekilin.
At ama gelip seni bulurum.
At.
At gelip seni bulurum ama senin amına koyarım yani.
Bu kılıkla atacağım.
Atmadı.
Dur dur bırak hayır.
Ya
Mailde var, maile baksana.
Gel gel hadi hadi.
Yo üzüldüm ben ya.
Memurum bu hanımefendiyle beyefendi çok kötü konuşuyorlar yani.
Öyle boş konuşma o zaman, boşaltma bana.
Bir şey yapabilecek misiniz artık? Müdahalede bulunacak mısınız?
Gençler bir dağılalım. Arkadaşlar istemiyor. Rahatsızlık veriyorsunuz lütfen.
Tamam
Lütfen kıyafetçideyiz. Dağılın.
Hadi gidelim.
Uzayın.
Geliyorlar vuruyorlar bize burada.
Gidin.
Ya oğlum uzalım uzalım konuşma harbi ağzını yayını sikerim.
Hadi gidelim karakola, merkeze.
Hadi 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 yürü ya.
Hadi gidelim.
Ya abi sen bir sus ya.
Duydun mu?
Hadi gel gel bırak gel gel. Gel.
Ne oluyor çavuşum ya burada?
Ben de anlayamadım ya.
Şirret kanka şirret.
Bir anlamadım mevzular oldu da.
Arkadaşlar fanlarım arkadaşlar lütfen memurum fanlarım onlar benim. Şey yapmayın.
Gençler
Ya aşkım.
Evet. Şimdi doğrulabiliyorsun.
Gene mi geldi ya? Lütfen bekleme
Oğlum senin o ağzını sikerim ha. Dala bakalım üstüne
bekleme yapmayın. Lütfen bekleme <laughs> yapmayın. Kuduracağım böyle. Bana şiddet uygulama, bana şiddet uygulama, bana şiddet uyguluyor.
Memurum bir şey söyleyeceğim. Memurum.
Lan vurma vurma, öleceğim öleceğim. Bak
Abi.
Müdahale edecek misiniz artık memurum?
çekilsene, çekilsene, çekil çekil. Sen bunu hak ettin ya.
Bırak bırak bırak, yapma yapma yapma.
Bırak bırak.
Yapma bırak. Müdahale senin üstüne kalmasın.
Hastaneye götür şunu.
Yok yok ölmedi ki ben. Bak vuracak şimdi bana bana.
Geliyor geliyor.
Bak bana yeter, sana sopayı yapıştırırım ben ciddiyim.
Git arabaya binsene oğlum. Gidip arabaya binsene.
Çavuşum ne oldu az önce?
Şeyler yok yok bir şeyler yok. Bir şeyler yok. Birden fazla şeyler var.
Sıkıntı yok. Ben yeni PD'yim.
Yeni mi PD'sin?
Tabii yeni.
O saçla o dövmeli de seni PD almazlar.
Abi bir dakikalık oldum ya biliyor musun? Nasıl almazlar ya, ben PD'yim.
Onun
Bak çavuşum. Öyle değil mi?
şeyi yatsıya kadar ya.
Çavuşum.
Onun PD'liği yatsıya kadar. Siz niye sıhhiyesiniz? Omuzundakileri görmüyor musunuz?
Abi ben işeyip geliyorum.
Aynen.
Hayda. Git git şurada ben şişe gel. Çavuşum abi telefonumuzu paslasanıza.
Al bakalım. Minik kız.
Çavuşum biz Vespucci polis değil, Vespucci yaraklı kuvvetleri olduk.
<laughs> Dedem
Hayda.
Silahtan bahsetti.
Oğlum Lee.
maile bakar mısın dedem?
Herhangi bir illegal durum olduğunda
Şımarmayın da fazla Lee.
Kanka şımarmıyorum, bir şey yapmıyorum ya.
Tamam mı?
Kanka her şeyi sopa mı çekeceksin?
Tamam ben onun önüne geçeyim.
Kanka hayır, 2 saattir geliyor vuruyor. Bak gidiyor geliyor anama sövüyor vuruyor.
gidiyor geliyor sizi şikayet etme. <laughs> Şimdi oğlum kahkaha atmalık bir durum ya.
Kanka şikayet etmeyin değil amına koyayım.
Ya at o zaman amına koydum, at hadi bir ya. Germe beni bak, harbi sikerim seni şimdi.
Kahkaha atayım mı?
Çok konuşuyorsun sen ha.
Çok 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 şeyler lan bunlar.
Beyefendi polis.
Asosyal kadro mu peki?
Bırak bırak kanka bırak. Evet evet evet.
<laughs> Sosyal kadro gibi sanki bir de.
Kanka.